ये silsila.
Ne oldu?
Pari, iyi misin?
Ah, ben ne yaptım ki? Vir, sabah bekleseydin ya. Hem yarın sabah etrafta kimse de olmazdı. Bu muhteşem yağmur dansınızı kimse görmezdi.
<laughs> Tavsiyen için teşekkür ederim. Kulağıma küpe olsun. Bu arada yarın sen de elimden kurtulamayacaksın.
Kurtulmak isteyen kim? Yarın Holi. Her renge bulanmak istiyorum ben.
İşte festival ruhu.
Ah!
<laughs> Dur bir dakika. Kısmet olmadı. Sana boya süremedim. Ama yarın sabah sana o boyayı herkesten evvel ben süreceğim. Tamam mı? Pekala kızlar. Görüşürüz.
Görüşürüz. Vir çok tatlı değil mi? Sırf seni görmek için buraya kadar gelmiş. Danslar manslara. Bak ciddi söylüyorum. Senin duygularına ne kadar önem verdiği gözlerinden belli. Çok şanslısın.
Gerçekten Pari. Vir'le evleneceğim için ben de kendimi çok şanslı hissediyorum.
Bugün bütün kuralları unut. Çünkü bugün Holi.
Mutlu holiler. <laughs> Evet.
Mutlu holiler.
Evet.
Hey, bir sürü şey hazırladım parti için. Gidip aşağıda eğlenin. Evimi kirletiyorsunuz. Hadi gidin buradan hadi.
Aa, ne yapıyorsun?
Dışarı çıkın, Holi'yi kutlamamız için alan kuruldu.
Sakin olur musun lütfen? Evini kirletmeye gelmedik. Yani sen aşağı gelmeyeceksen durum değişir tabii. Zorla indirmem gerekebilir seni.
Yumruğu yersin o zaman.
Bak sen.
Aynen.
Şuna bakın hele.
Hey, şaka yapmıyorum ben.
Ne yapıyorsun peki?
Holi'ye özel bir şeyler hazırlıyorum. İçeceğimiz hazır. Ben de birazdan aşağı ineceğim.
Aman tanrım, neler yapmışsın?
Ya!
Hadi.
<laughs>
Radika'nın hazırladığı içeceğe son dokunuşu vereyim hemen. Madem bugün eğleneceğiz, bunu yavan yavan içmenin ne anlamı var? <laughs> Mükemmel. <laughs> Ah. Yüce Tanrım, ne yapıyorsun burada? Yeni gelin gibi. Söyler misin bana?
Aslında Veer dedi ki bugün ilk önce o kutlayacakmış beni. O yüzden siz gidin. Ben de birazdan gelirim, olur mu?
Aman da çifte kumrular sizi. İkiniz de çok tatlısınız. İkiniz de aşkın zehirinden tattınız. Öyle mi? Bir'in zehri çok mu tatlı?
Allah, aşk olsun.
Ne? Al bakalım.
Aklından geçirme bile.
Radika, Pari ortalarda yok.
Ha. Ben nereden bileyim? Yani her sene Holi'de sabahları ilk senin kapını çalar. Gelmedi mi bu sabah?
Hayır, bu sabah gelmedi. Nereye gitti acaba?
Hala, sakın bana Pari evde yok deme. Resmen Holi'yi mahvetti. Kutlamaya tek başına gitti.
Sen merak etme. Belki hala uyuyordur. Bir gidip bakayım.
Ah kalbim, böyle gecikirsen treni kaçırırsın. Haksız mıyım, söyler misin?
Geç kalan ben miyim?
Elbette.
Senin yüzünden geç kaldım.
Benim mi?
Bugün Holi ama sen makyaj yapacağım diye tutturdun.
O nasıl söz öyle, hem neden sırrımı açığa çıkarıyorsun? Ne gülüyorsun? Hadi sen de bizimle aşağı gel. Burada bir başına ne yapacaksın? Sıkılırsın. Hem Veer zaten buraya gelecek, hadi.
Olmaz. Siz gidin. Ben Veer gelince gelirim.
Demek öyle. Ne sanıyorsun? Seni burada bırakacağımızı mı? Anş, çabuk ol hadi.
Ha, tamamdır.
Davullar çalınsın. Bugün seni tahtından indireceğiz. <laughs> Hadi, hadi ama çalmaya devam et.
Hayır, lütfen.
Başlayın.
Hadi bakalım. Bakın burada ne var? Radika'nın hazırladığı özel içecek. Anş, sana göre değil o. <laughs> Bu senin içinmişti.
Hey Anş. Çok hızlı büyüdüğünü biliyorum ama onu içebilecek yaşta değilsin henüz. Birkaç sene daha bekleyeceksin. Hadi.
Ama bu haksızlık.
Anş, oğlum sana hayır dedim. Hadi ama, hadi.
Odamda ne işin var?
Ruhan lütfen bırak beni. Lütfen bırak dedim.
Artık aramızda Mişti var. Vazgeç artık. İstesen de beni yakalayamazsın. Hem Mişti Çin Seddi'nden bile daha sağlamdır. Öyle değil mi Mişti? Hadi konuşsana.
Göreceğiz. Babaanne, baksana bana ne yaptı. Umarım öcümü almamın bir sakıncası yoktur.
Bak, sana bu yaptığından sonra öcünü almak senin görevin oldu.
Evet, aynen öyle.
Babaanne. Hayır.
Evi kirletirseniz kimse sizi elimden alamaz. Dışarı!
Hayır, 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 hayır.
Babaanne, aşk olsun.
Boş ver oğlum. Bilirsin kahramanlar hep en son belirir. Belirince de esas kızın kalbini çalar. Hadi bakalım. Git göster kendini hadi. <laughs> Sana gelecek olursak Radika, hala yaşlı insanlar gibi oturuyorsun burada. Hadi aşağı inmemiz lazım. Hadi kalk.
Hadi siz gidin, gelirim ben de. Mişti, sen de diğerleriyle in kızım.
Hayır babaanne. Bir birazdan gelir. Onu bekleyeceğim.
Ruhan ne olur bırak beni. Bir daha asla seninle uğraşmayacağım, söz.
Arnav! Ne yapıyorsun? Delirdin mi sen? Bütün su gözüme kaçtı.
Ruhan, sen şimdi davulu çalınca bütün kızlar sana hayran kalacak. İyi, tamam. Bari lütfen dans edelim diye çal.
Arnav! Nereye gidiyorsun? Çıkarsana beni.
Hadi dans edelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.